Hani bazen gördüğünüz mobil oyun reklamları sizlere bu ne amık dedirtiyor ya. Tek başına bu ne amık demenin ne kadar sıkıcı olduğunu düşündüm ve sizlerle birlikte bu ne amık demeye karar verdim. Bunu derkense kullanacağım videolar Mafia City videoları. Şöyle bir şey örneğin level bir pizzacımız geliyor. Aman ta taşa takıldı, ne oluyor? otuz beş level patron geldi ve diyor ki klanımıza katılmak ister misin? Level üç ol. Sen de videoyu beğenerek level doksan dokuz mafya olabilirsin. Tabi bu konudaki fazla isteğin benim açımdan iyi olsa da hayatındaki verdiğin kararları gözden geçirmen gerekebilir. Level bir ezik. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi sen bana level bir eziğin motorunu ayağının tekme... Tekme zaten ayakla atarım. Tekme atarak ittiğini mi söylüyorsun? Bak şimdi. Nasıl ya? on level suikastçı, otuz beş level patron. E? E e e? E? Abi burada bir bir şaka yok. Bir sonuç yok. Olay var. Giriş gelişme sonuç nerede? Ben ne anlamam gerekiyor tam olarak bundan? Bir level ezik patronu öldürmeliyiz diyor. Polis de anlaşmış. Hey kaçma gel buraya. Bir an kızla birlikte oldu ve hop. Aman aman altmış level oldu. James Bond değil mi lan o? Like that. Boom. Aslan mı lan o? Nasıl yani? Sen, senin şimdi senin aslanın var ve sen on levelsin. Kesinlikle yanlış işi yapıyorum. Bir aslanım olması lazım. Mafia City'de Mafia City oynuyor. Üf, Mafiaception. Ah, benden daha iyi nasıl oynarsın? Sen koskoca patronsun lan. Ne işin var oyun salonunda ha? Az önce ne olduğunu gördün mü? Ha? Gördün mü? Bak. Bak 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 iyi bak. Gördün mü? Mafya sadece bir bakışıyla eziğe ezik olduğunu hatırlattı. Bunun Türkçe videoları yok mu ya? Türkçe olanlar daha bir Türkçe. Başlık o kadar ilgimi çekiyor ki. Gelmiş geçmiş en iyi Mafia City reklamı. Bir saniye. Bunu izlemezsem olmaz. on level haydut bir levelden çalıyor. Mafya geliyor. Gel lan buraya. Bölüğümüze katılmak ister misin? Paraların hepsi senin. Patron kırk beş level ol. Ha, ha, ihbar et onu bırak. Aranan kadın.
No.
Tam ne oluyor lan? Mafya kraliçesi. He, kraliçenin parası çalınmış. Haydut parayı patrona getir. Şu an bir hikaye var ortada. Bir dakika, bir hikaye var. Haydut mal parayı niye patrona getirmiş? Ben olsam getirmezdim. Patron parayı kasada sakladı. Patron hayduta kızıyor. Öldürün lan onu diye. Hep dayak yiyen de bu kadın şey bu adam oluyor lan. Sana parayı veriyorum. Haydut beş. <laughs> Anahtarı çalıyor. <laughs> He, artık patron benim. Sadece parayla. Türkçe reklamların grafik kalitesi çok kötü, o yüzden yabancılara devam edeceğiz. Gel bakın buraya. Aç lan camı, indir bak. Şşş, patronum var benim. İn lan aşağı. Kalk lan o masadan koca götlü. O masa senin aracın değil. üç level ezik, yirmi level hitme. Aa, geçebilirsiniz. Sen hayırdır?
Aa! Bir şeyler eksik. Hikaye tamamlanmıyor. Az önce izlediğim mafya hikayesi gibi değil. Böyle on saniyede bitiyor. Hayır. Bir level ezik, on level hitman, suikastçı. Vay amık. Oğlum level atlamak bu kadar kolaysa niye bu adama hizmet ediyorsunuz? on level, beş level. Paranı ödemen zamanı. Ha, koruma paranı ödeme zamanı. Öde lan paranı. otuz level adamlarım var içeride. Şu dans hareketlerini görüyor musun? <laughs> Hayır. Ha, yanlış odaya geldik, amanın patronum öldürme beni. Yardım edin, yardım edin, yanlış odanın kapısını. Neydi bu şimdi? Abi bu neydi? Ya bana hikaye ver. Sakin olmalıyım, bu sadece bir mafya city reklamı, tamam mı? Sakin olmalısın Enes, kendine gel. Kendimi bir level ezik gibi hissediyorum. Ne oluyor lan? Bana şu reklamı açıklayabilen bir kişininkini ağzıma alacağım. <laughs> Ne oldu oğlum? Sadece iki dakika izlemişim. Şuna bak, daha otuz beş dakika boyunca bu saçmalıklardan var. <laughs> Hayır. Ya! Koşuşa bak, çok güzel. Hmm, bir level ve son level. Markette kapışıyoruz. Demek ki neymiş? Market duvarlarını yapan inşaat ustası iyi yapmamış. Buradan bu sonucu çıkarmam gerekiyor herhalde tam olarak. En mantıklısı bu. <laughs> Ha, ninja kaplumbağalar, ne oluyor oğlum? Kocam gitti, hadi sana vereyim diyor. Abi bu kadın Metin ikideki demirci mi? Bu niye herkese level veriyor ya? Bu konuda yorum yapmayacağım, tamam mı?